Merhaba arkadaşlar. Hepinize hayırlı Ramazanlar dilerim öncelikle. İlk analiz videomu ons altın üzerine yapmaya çalışacağım. Daha sonra sizin istekleriniz doğrultusunda da diğer kurlarda, paritelerde, emtialarda analizler yapmaya devam edeceğim. Şimdi ons altında önümde ons altının aylık grafiği açılı durumda. Üst grafiğin üstündeki indikatör benim olmazsa olmazım Ichimoku indikatörüdür. Bunu trend yapan piyasalarda her zaman kullanırım. Yalnız yatay piyasalarda ise bir sonuç vermez, kötü sonuç verir. Kullanmamanızı tavsiye ederim. Yani Ichimoku'yu her şartta ben öğrenmenizi tavsiye ederim. Şimdi önümde dediğim gibi ons altının aylık bir grafiği söz konusu. Şimdi bu aylık grafik üzerinden analizler yapmaya çalışacağım. Önce trend çizgileriyle gitmeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi ons altın 1900'lere gittikten sonra aşağıya bir düşüş yaptıktan sonra şu bölgelere direnç yapmış vaziyete gelmiş durumda. Bunun üstüne şimdi buraları bir öncelikle bir işaretleyelim. Bu bölgede 1795-1800 bölgesi. Peki başka ne çizebiliriz? Gene aynı şekilde 2012, 2012-2014 yıllarında gene buraları destek yapmış durumda. 1524-1530 aralığı. Aylık grafiklerde herkesin bildiği zaten önemli bir yer var. Burası da bildiğiniz gibi 1360 bölgesi. Ons altın burayı kırdıktan sonra zaten bu hareketine başladı. Şu mumla kırdı ve hareketine devam etti ve bu yukarıdaki desteğimize geldi, direncimize geldi 1530 seviyelerine. 1530 seviyelerini kırmadı. Buradan birazcık gevşeme yaptı. 1450'lere kadar bir gevşedi. Fakat gevşemeyi bitirdikten sonra, düzeltmesini yaptıktan sonra da yukarı hareketine devam etti. 1726'lardayız şu anda. Burada 1360 seviyesini kırdıktan sonra 1530'u test edip ben buradan tekrardan 1360'lara gelmesini beklerdim. Test edip daha sonra yukarı gitmesini beklerdim. Ama içinde bulunduğumuz koşullardan dolayı direkt yukarı yaptı. Yani ons altında aylık grafiklerde baktığımız zaman öncelikle hedefin 1790-1800 aralığı olduğunu görmekteyiz. Buraları test edecektir. Peki haftalık grafiklere geçelim. Haftalık grafiklerde ne görüyoruz? Haftalık grafiklerde ise şu oluşum zaten grafikleri tamamen bozmuş bir oluşumdur. O yüzden çok fazla da bir analiz yapılacak bir durumda değil haftalık grafiklerde.
Ne söyleyebiliriz? Gene aynı şekilde zaten gördüğünüz gibi burası destek, 1360 destek, 1530 destek. Çok farklı bir şey söyleyemeyiz. Günlüklere gelelim. Günlük grafiklere geldiğimiz zaman ne yapabiliriz? Nasıl bir çizim yapabiliriz ilk önce teknik olarak? Yukarıdaki şu bölgeleri birleştirebiliriz. Gördüğünüz gibi zaten buraları test edip buradan satışı yemiş. Başka ne yapabiliriz? Bir Fibonacci çekebiliriz. Şu gördüğü 1450'lerden en yüksek gördüğü 1747'ye bir Fibonacci çektiğimiz zaman bunun uyumluluğuna bir bakalım. Acaba çalışmış mı? Gördüğünüz gibi %23 düzeltmesi 1678 gayet iyi çalışmış. Buradan tepki almış. Daha önce yükselirken 1637 burada iyi bir direnç yapmış. Keza aynı şekilde burası %61 düzeltme. Burası da önemli bir destek görevi görmüş diyebiliriz. Peki bundan sonra ne olur? Ona bakalım. Şimdi düzeltme seviyelerini belirledik günlüklerde. Aylıktaki hedefimizi belirledik. Peki buradan sonra yapacağı ne gibi hareketler edebilir? Bununla ilgili de bir analiz yapalım. Mesela bu 1600, 1740'ları gördükten sonra şu tepede 1626'larda bir formasyon yaptığını düşünebiliriz. Nasıl bir formasyon yapabilir? Tamamen güzel bir boğa bayrağı yapıyor olabilir. Bu birinci senaryomuz olabilir. Yani burada düşünebileceğimiz buradan şu şekilde gelip sarıyı test edip buradan şu şekilde üst bandı kırıp ve sonradan tekrardan destek yapıp 1800'e gideceğini düşünebiliriz. Yani böyle bir senaryo oluşturabiliriz kafamızda. <coughs> Bunun sinyali var mı peki? Henüz böyle bir sinyal yok. Böyle bir sinyal olduğu zaman daha aşağılardan daha güvenli bir şekilde alış yapma imkanımız oluşabilir. Ama tabii ki bu buradan gelip hiç burayı dinlemeyip burayı direkt kırabilir. Ama bizim burada öngördüğümüz nokta nedir arkadaşlar? 1700 kaç burası? 1735 civarları. Yani 1735'in üstünde herhangi bir günlük kapanış yapmadığı sürece bunun bu senaryoya bağlı kalabileceği üzerine düşünebiliriz. Bunu bu şekilde bir senaryoya bağlı kalabiliriz. Şartımız 1735 üzerinde bir günlük kapanış yapmamış olmak. Peki Ichimoku'da ne diyor? Yani 1702-1703 seviyeleri bunun bir desteği. Bunun altında bir günlük kapanış yapabilirse bu %38 düzeltme ve aynı zamanda sarı kanalın alt kanadı olan alt çizgisine ulaşabilir düşüncesindeyim. Burası da 1640 seviyesi. Yani burayı kullanılabilir bir yer olarak görüyorum. <coughs> Bunu da zaman içerisinde göreceğiz. Yani şimdi şu an için burada başka bir şey söylenmeye çok fazla gerek yok. Bunun hedefi 1800, 1735'in üstünde günlük kapanış yaparsa bu senaryo iptal olur ve 1800'e kadar gider. Eğer 1735 üzerinde kapanış yapmadığı sürece de şu şekilde bir hareketle 1637'lere kadar gelebilir diye düşüncesindeyim ben. Ons. Hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere.